Ölüm esnasında fizyolojik olarak neler yaşanıyor?
Şimdi şöyle, kafanı vurduğun zaman bir şey yaşayamazsın. Çünkü beyin gidiyor yani. Çünkü cihaz gittiği zaman kafa, his gidiyor. Mesela büyük bir kafa travması geçirirsen, beyin kanaması geçirirsen cihaz durur. Kafan koptu. Bitti. Ama şöyle bir şey var. Kafa travması değil de, tabii kafa travmasının miktarına bağlı. Eğer kafan düzgünse, kalbin durursa her şeyi görüyorsun yani. Çünkü ölümlerin %50'si de kalp durması olacak biliyorsun. Kalp krizi oluyor. Kalp durunca ne oluyor? Beyne oksijen gitmiyor. Oksijen gitmeyince buna hipoksi deniyor. Oksijensizlik deniyor. Oksijen gitmeyince beyne ne oluyor? ATP olmadığı için şöyle bir şey oluyor. Normalde bütün hücreler sodyumu dışarı atıyor, potasyumu içeri alıyor. Sodyum artı yüklü bir iyon. Onu enerjiyle yapıyor. Sodyum hep dışarı atıyor. Oksijen olmayınca ATP olmaz, sodyum dışarı atılamaz. Sodyum hücre içinde kaldığı zaman da uyarılmış gibi olur. Yani artılaşır, elektrik akımı gibi olur. Onun için bütün dopamin, serotonin, glutamat, bütün beyin ne var dışarı çıkıyor ve sen böyle orgazm bu. Hatta bunu hipoksik orgazm derler. Yurt dışında böyle çok ölenler var, görmüşsündür. Poşet bağlıyor. Ondan sonra böyle şeyler var mesela. Seks fantazileri var. Çok ölen var bundan. Görmüşsündür böyle forensic medicine diyoruz biz bunu. Forensic medicine şeydir işte bizim bu adli tıp. Ondan sonra oksijensiz kalmaya bağlı çok ölümlü olur mesela. Mesela biz bazen asıdan adam alırız mesela. Erkekle asmıştır kendini, ereksiyondadır penisi. Oksijensiz kaldı ya beyni. Oksijensiz kalınca bütün kimyasallar dışarı çıktı. Bu sefer ereksiyon da olur. Dışkı da dışarı çıkar, ereksiyon da meydana gelir. Hatta derler ki nasıl ereksiyon oldu?